Abi, çizgili pijama sıcak mı olur?
Hı. Bilmem. Bütün pijamalar sıcak tutar herhalde. Niye sordun?
Çok soğuk ya hapisler. Öyle demiş Ahmet'in babası.
Ee?
Bak burada da çizgili pijama giymişler. Sıcak olsun diye mi?
Bilmem. Belki öyledir.
Ben de üşürüm. Polisler beni hiç götürmez değil mi? Girmem hapse.
Hı hı. Ben izin vermem.
Geçmiş olsun.
Allah kurtarsın.
Kısmet.
Bakıyorum da sizin burası da yıldızlı ha.
Ee, biz de böyle.
Ne garip değil mi? Ben burada, sen orada.
Hayat. Ne olacağı belli olmuyor.
Ebru'yu indirmişsin.
Başka çarem yoktu. Kıymetli bir emanetin vardı.
Eyvallah.
İyi merkez.
İyidir herhalde. İyidir herhalde yani.
Aslı çok uğraştı seni kurtarmak için. Ebru'ya o aydı.
O zaten dönsün hastaneye. Ortalığı böyle ameliyat masası falan zannediyor. Can kurtarma derdine düşüyor.
Çok cesur. Gözü kara. Teşekkürü hak ediyor.
Bu katil müsveddesi midir nedir? Ebru'nun ismini fısıldamış.
Öyle. Babası sıkı miras bırakmış. Hepinizi bitirmeye yeminliydi.
Öyle olsun.
Senin bir miden bulanmış.
Sıkıntı yok. Soğuk buralar öyle oluyor işte. Dikkat et sen de kendine ha.
Olabilir.
Rutubet olur içerisi. Ayağına dikkat et ha.
Sağ ol, önlemimi aldım.
İyi. Allah kurtarsın.
Amin.